Vatana, millete, devlete yapılan haksızlığa çok kızıyorum. Niye biliyor musun? Bugün, dün değil önceki gün Enerji Bakanlığı bir açıklamada bulundu.
Evet.
Dedi ki Batman'da yüzde altmış altı nokta beş, yüzde altmış altı, ya yüz kişide altmış altı kişi Batman'da kaçak elektrik kullanıyor dedi.
Kaçak elektrik.
Kaçak elektrik kullanıyor dedi. Tespit etmişler. Şimdi bu adam kaçak elektrik kullanıyor.
Evet.
Onun bedelini kim ödüyor?
Evet, kim ödüyor?
Sen.
Ben ödüyorum, sen ödüyorsun.
Evet, ben ödüyorum salak. Ben, Kerim Akbaş var ya salak. Ben ödüyorum. Kerim Bey nasıl ödüyorsun? Hani faturada var ya kaçak kayıp bedeli diye onu bize dayıyorlar.
Bize, bize evet yani bize mal ediyorlar aslında ama.
Tamam mı? Ben ödüyorum. Oradaki sorumsuz vatanını milletini bayrağını sevmeyen hain, it, soysuz kaçak kullanıyor. Onu da bize geçiriyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ee Mustafa Kemal'in askeri bu vatana, bayrağa, devlete, devlet adamlarına sahip çıkar. Tamam mı? Namussuzun, soysuzun karşısında olur, yanında olmaz. Mustafa Kemal'in askeri olacaksan adam gibi olacaksın, adam.
Dürüst, mert.
Adam olacaksın, adam.
Evet.
Adam gibi olacaksın. Lan helal olsun diyeceğiz. Ee, ağzında her şey.
Ağzında, dilinde.
Ağzında. Heh. La havle ve la kuvvete.
Valla zor günler, zor günler mi bekliyor bizi?
Ya Rabbim ya Resulallah.
Kerim Bey, bilemiyorum, bizi zor günler mi bekliyor ya?
He?
Vallahi hakikaten.
Bizi çok zor günler bekliyor. O Mustafa Kemal'in askerleriyim diye nar atanlar var ya.
Gerçekten.
Hepinize söylemiyorum bak, içinizde çok sevdiğim değerli dostlarım, arkadaşlarım var. C H P'nin içinde. Hepinizi kastetmiyor. Yarın sabah çıksın, yarısı kaçar bunların.
Nereye kaçacak?
Daha önce nereye kaçtılarsa. Yunan İzmir'den çıktığında nereye kaçmıştı bunların dedeleri? Dağlara sığınmadılar mı?
Bir yere kaçmayın da.
He?
Kaçmasınlar bir yere vallahi hiç.
İzmir'den çıkan Yunan Ankara'nın dibine Polatlı'ya kadar nasıl geldi? Nereleri geçti?